Aydın Plastik A Ş olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri baskılı çanta, poşet, naylon torba üretimi yapmaktayız. ORAN Kalkınma Ajansı ile almış olduğumuz makinamız polietilen film hattı olarak geçmektedir. Bir diğer ismi de yine polietilen extruder film makinasıdır. Bu makinamızla bölgede iddialı konuma geldik. Üretim kapasitemizi artırdık. Onun yanında film kalitemizi artırdık, ürün kalitemizi artırdık, ihracatımızı artırdık ve istihdamımızı artırdık. ORAN Kalkınma Ajansı'ndaki arkadaşlarla birebir çalıştığımızda bu projenin ne kadar kolay olabileceğini gördük. Aşamalarda, zorlandığımız yerlerde arkadaşlara ulaşabildik ve onlardan gerekli bilgileri aldık. Sağ olsunlar, bize yardımcı oldular her konuda ve bu projeyi kolay hale getirdiler. Ya ben şunu e, söylemek istiyorum. Yani bir yatırım yapacaklarsa Orta Anadolu Kalkınma Ajansı ile beraber çalışsınlar ve e, Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'nın fırsatlarından yararlansınlar.